Galatasaray, UEFA Şampiyonlar Ligi'nin ilk haftasında 18 Eylül Perşembe günü 22.00'da Almanya'nın Eintracht Frankfurt takımına konuk olacak. Galatasaray'da hazırlıklar sürerken maçı yönetecek hakem belli oldu. İşte o isim, Galatasaray'ın UEFA Şampiyonlar Ligi'nde 18 Eylül Perşembe günü saat TSI 22.00'da Alman ekibi Frankfurt ile karşı karşıya gelecek. Müsabaka Frankfurt Stadyumunda oynanacak. Maçı İtalyan hakem yönetecek. UEFA'dan yapılan açıklamaya göre maçı, İtalyan hakem Marco Gaida yönetecek. Gaida'nın yardımcılıklarını ise Giorgio Peretti ve Giuseppe Perrotti yapacak. Dördüncü hakem olarak Daniel Chiffi görev alacak, VAR hakemleri belli oldu. VAR'da İtalyan Marco Di Bello, AVAR'da ise Hollandalı hakem Dennis Higler yer alacak. Torreira'ya kırmızı kart göstermişti. Marco Gaida, daha önce Galatasaray'ın Olimpija Ljubljana'yı 1-0 yendiği maçta görev almış ve Lucas Torreira'ya kırmızı kart göstermişti.